Selamünaleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Değerli kardeşlerim, bu altmış yedinci videoda bu sefer neyi işleyeceğiz? Hani mutlu olmak, huzurlu olmak, mutlu aile, mutlu eş, mutlu çocuklar. altmış yedinci videoda ev sahibini buraya kadar işledik. altmış altıya kadar üç beş tane. altmış yediden itibaren de misafir nasıl olmalı? Misafir nasıl hareket etmeli? Evet, şimdi e, geçen videolarda geçmişti. Misafirliği bilmeyen ev sahipliğini yapamaz. Ev sahipliği yapamayan misafirliği bilemez diye. İkisi birbirine arkadaş bu ikisi. Misafirliğe giden bir kimse gider gitmez onların halini, hatırını, muhabbetini, işte sağlığını sorar. Nasılsınız? İyi misiniz efendim? Allah nasip etti bugün size geldik. Hatırınızı soralım diye geldik size. Tamam, çok güzel. Şimdi bu hal hatırı sorduktan sonra işte ev sahibinin soracağı annedir, babadır, eş, dost, ahbap nasıllar diye sorduğunda o da çok güzel ev sahibi gibi cevap vermesi lazım. Geçen videoda geçtiği gibi. Sonsuz şükürler olsun. İyiyiz hepimiz. Hepimiz gayet iyiyiz. Eh işte herkeste olduğu gibi ufak tefek bir hastalık varsa da bu da olacak işte. Yaşıyorsun, canlısın falan gibi. Ev sahibinin moralini bozmadan, ev sahibinin moralini yükseltmek noktasında bir tavır, bir hareket, bir davranış ve bir söz kullanmak lazım. Hemen ağlamayacaksın ya babam çok hasta, hanım çok hasta, ben perişanım, çocuk ölüyor filan. Bu hoş değil. Allah'ın gücüne gider bu. Bu olmaz. Elhamdülillah. Hatta şöyle bir misal da verebilir misafir. İyiyiz. Biliyor musun? Ben hastaneye gittim. Hastanede ne hastalar var ya. Bir bilsen var ya ev sahibine. Dört aydır, beş aydır orada yatıyor. Ailesine kimse de gidememiş. Ne kimsesi yokmuş. Veya işte bizim ilin dışında, Malatya dışında gelmiş hastaneye yatırmışlar biliyor musun? Adamın da ailesi çok fakir olduğu için öyle bizim gibi hemen öyle üç dakika beş dakikada gidip de göremiyormuş. Hemen hastaları gördüm ve şükrettim demesi lazım. Ve dolayısıyla misafir oturunca da şöyle bir etrafına bu olmaz. Bakamaz mı? Bakar. Ama misafir niye böyle bakamaz peki? Ya bakayım hele ya bu adamın evin boyası nasıl be? Peh, bunda da hiç zevk yokmuş filan gibi. Öyle değil. Misafir bir yere giden bir kimse, misafirliğe giden bir Müslüman evin boyasına, badanasına bakmak için gitmesin.
Evet. Ya, ya canım, bunun koltuğu kanepesi de marka değilmiş be. Bu olmaz. Sen şimdi adama hatır sormaya mı gittin? Koltuğun <laughs> kanepesinin markasına bakmaya mı gittin? Bu olmaz. O zaman bu misafir nasıl biri? Haset, çekemeyen, kıskanç biri demektir. Peki bunu nasıl anlarız? Bakın ben hemen söyleyeyim, an fark edeceksiniz zaten. Nasıl anlarız? Ya işte hacı amca veya teyze her neyse, ya sen bunu ne zaman almıştın ya, bu kimden aldıydın, kaç sene oldu filan diye hemen. Allah Allah. Lan oğlum ne alakası var yavrum? Şimdi gelmiş oturmuşsun. Ben sana hizmet ediyorum, hürmet ediyorum. Ne alakası var şimdi benim oturduğum koltuğun ne zaman alındığı? Peki bu kime sorulur bu? Ya kardeşindir, gelmiştir, fark etmiştirse daha önce konuşmuştursunuz. Ya böyle böyle bir şey oldu. O da geldiği zaman iyi olmuş ya, hayırlı olsun der gider. Yok markası, yok işte mağazası, yok bilmem nesi, kaça aldı. Ya ne diyeceksin sana ne adamın malından? İşte bu kıskançtır. Bu hasettir. Başkasının malının huzurunu kıskanan kimsedir bu misafir. Yoksa misafir şimdi gelince koltukta ne alakası var ya? Ya perden de yok canım. Orada demezse bile dışarı çıkıp ya hanım veya bey, ya canım bunlarda zevk yok be. Ne oldu? Perdesinin rengi hoşuma gitmedi. Ya sana ne kardeşim? Ya derdi seni mi tuttu? Hani derler ya, tasası sana mı düştü? Sana ne kardeşim, ne yapacaksın? Sen oraya misafirliğe, hal hatır sormaya mı gittin? Hastaysa geçmiş ona olsuna mı gittin? Allah selamet versin, şifa versin demeye mi gittin? Perdesine bakmaya mı gittin? Öyle misafirlik olmaz. Olmaz, bu mümkün değil. Çünkü İslam'da olmayan bir şey olmaz, bitti. İslam'da böyle değil. Gidersin, oturursun, sana edilen ikram, hürmet, saygı, sevgi, sana açtıkları sevgi kucağı, muhabbet kucağı, ettiklerin duanın karşılığında bu değil. Öyleyse misafirliği bilmek lazım. Misafirliği bilen bir kimse eşeğine, şuna buna bir alakası olmaz. Olmamalı. İslam'a göre olmaz. Dolayısıyla bizim yapacağımız her nokta, her iş, her konuşma, her söz, her hareket veya işte oturuyor. Garibim sözde hani misafirliğe gelmiş, aklı başına bir adam ama oturma şekli değişik. Yani o belki kendi biraz zengindir, o fakir ya, veya eşyasını beğenmedi ya, burnucuyla böyle, böyle misafirlik olmaz. Bu Allah'ın gücüne gider. Peki niye Allah'ın gücüne gider? Allahu Teala izin vermese sen oraya gidemezdin. Bunu unutmamak lazım. Allahu Teala sana izin verdi. Sen o bir kulunu ziyarete gittin.
Allah'ın gönderdiği eve sen ırım gırım ediyorsun, rengini beğenmiyorsun, boyanın badana vesaire. Allah gücenince seni bir daha oraya sokmuyor, biliyor musun? Bu olmaz. Değerli kardeşlerim, huzur, muhabbet, aşk, sevgi ev sahibinin hakkıysa misafirin de hakkı, misafirin hakkı ise ev sahibinin de hakkı. Öyleyse bu işi kalkıp da dünyalık olarak aman ha yerlerini değiştirmeyelim, Allah'ın gücüne gider. Çünkü mutluluk herkesin hakkı.